Evet.
Hayırlı akşamlar herkese.
Güzel.
Öncelikle bu 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı bugün bu sene yani koronavirüsten dolayı evde geçirmek zorunda kaldık. Hepimiz çok üzgünüz. Ama elimizden gelen bir şey yok. Şimdi ebelerimiz, dedelerimiz 26 üstü 20 yaştan altı üstü arkadaşlarım,
Ablalarım.
ablalarım, abilerim, evden dışarı çıkmayalım. Dedelerimiz, ebelerimiz öpüşüp koklaşmayın. Yatakta sırt sırta yatın. Aranızda 2 metre mesafe olsun. Birbirinize çok fazla yanaşmayın. Herkese söylüyorum bunu. Evde kalın Türkiye.
Ah.
Çok üzgünüm de.
Buradan belediye başkanına sesleniyorum. Buradan belediye başkanımız Nurullah Savaş belediye başkanımıza sesleniyorum. Bu sene okulumuzu bir dönem, iki dönem kaybettik.
Daha bir dönem. Ama kaybetmedik daha. Telafi edebiliriz. Değil mi?
Telafi edebiliriz. Belediye başkanım size sesleniyorum. Bu sene davul çalacaktım, çalamadım.
Ramazan'da. <laughs>
Ramazan'da davul çalacaktım, çalamadım.
Ay. En çok ona üzgünüm de. <laughs>
Evet, en çok ona üzgünüm. Şimdi ben programıma başlayayım. Yani bu benim evde stres atmak için. Ben evde kaldıkça koyun gitmeye gidiyorum. Sonra davul çalıyorum, müzik söylüyorum.
He.
En çok koyuna gittim sinir stres kalmıyor. Dedemi eğlendiriyorum. Şimdi başlayayım istersen.
Onu neyden yaptın sen söyle bakayım önce bir.
Bunu Marshall tavan boyasından yaptım arkadaşlar. Ebeler dedeler.
<laughs> Süpersin sen ya, hadi.
Şimdi bir selam verelim.
Biz şimdi hangi yörenin şarkısını dinleyeceğiz?
Bu Öz Selen.
Özselen havası. Tamam bakalım.
Bir dakika. Ayarlama yapalım davulumuza.
<laughs>
İçindedir ağlarım beyler. İçindedir ağlarım beyler.
Güneşi doğmaz, altın güneşi doğmaz. Altın güneşi doğmaz. Yine bir Türkiye verelim. Ermeni kakasında ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey. Mavi boncuk kakasında ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey, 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 hey.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Evet, evde kalın Türkiye. Bir iyi akşamlar.